Merhaba arkadaşlar, ben Gülseren. Daha önce de birkaç tane örgü videosu çektik. Şimdi değişik bir model uygulamaya çalışıyorum. Ben ön kısmı ördüm. Arka kısmı da beraber çalışacağız. Bu örneğimiz, bu yarım tulum nohut örneği. Sadece başlama kısmı biraz değişik. Baş böyle iki tane ayrı ayrı örüyoruz. Sonra birleştiriyoruz. Kol oyuntusuna kadar düz örüyoruz. Aynı ilmeklerle beraber kol oyuntusunda biraz kesip sonra alttan nasıl başladıysam burayı da böyle yapmaya çalıştım. Umarım beğenirsiniz. Şimdi başlayalım. Ben şimdi iki paçasını beraber ördüm. İsterseniz ayrı ayrı da örebilirsiniz. Şu an ben 32 32 ilmek şişime taktım. İlk sırayı, yani arka sırayı ters örüyorum. Evet, bu sırayı komple böyle ters örgü öreceğiz. Diğerini de örelim. Yine görüşelim. Evet, ilk sıramızı ters ördük. Şimdi ikinci sıramızdayız. Yine ters öreceğiz. Yani tersten haraşe öreceğiz gibi oluyor. Üçüncü sıramızda ters örüyoruz. Dördüncü sıramızda görüşelim. Evet, şu anda dördüncü sıraya geldik. Yani ön yüzümüz şurada, bunun gibi bir diş haroşemiz var. 2, 1 düz örgü, bir tane daha şimdi düz örgü öreceğiz. Arkayı ters öreceğiz. Yani dördüncü sırayı düz, beşinci sırayı ters, altıncı sıraya geleceğiz. Burada 3 sıra düzümüz olacak. Şimdi ikinci sıra düzümüzdeyiz. Arkayı da öreceğiz.
Şimdi örgümüzün düz yüzündeyiz. Yani 6. sırayı yapacağız. Şuraları yapacağım. Daha önce de söylemedim ben. Bunu yapmak için 8 ve katları olması lazım. Bu yüzden 32 ilmek yaptık paçalarımızı. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 ilmek bu tarafımızda, alttan şişimizi geçiriyoruz. Diğer tarafa ilmeği alıyoruz. Tekrar geri çeviriyoruz. Diğer şişimize takıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Alttan şişimizi alıyoruz. Diğer şişimize takıyoruz, çıkarıyoruz. Tekrar çevirip geriye yine şişimize takıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tekrar göstereyim. Alttan alıp şişimizden çeviriyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet, diğer tarafı da aynı şekilde yapalım. Sonra arkayı ters örelim. Çünkü bunu yaptıktan sonra bu tarafa, yani ön yüzümüzde düz gelmesi lazım. 7. sıramız arka taraftan ters olacak. 1, 2. Evet arkadaşlar, bu ön taraftan şuradaki bombeli kısmı yaptık. Arkayı ters ördük. Sonra geldik 8. sıramıza, nohut örneğimize başlayacağız şimdi. Nohut örneğimizde her ön sıra ters olarak örülecek. Arkadan örneği yapacağız. Ön sıramız her zaman ters olacak. Şimdi ters öreceğiz. Ön sıradayız. Arkamızda nohut örneğini kuracağız.
Evet arkadaşlar, şimdi örgümüzün arka yüzündeyiz. Daha önce de belirttim. Ön yüzümüzden hep ters öreceğiz. Arka yüzümüzde örneği kuracağız. Şimdi ilk ilmeğimi boş alıyorum. Ters örüyorum. Bu en baştaki ilmekler her zaman boş örnek yapmayacağız. İki ilmeği baştan, iki ilmeği sondan öreceğiz. Sadece ters tarafından ters, düz tarafından düz öreceğiz. Şimdi örneğimizi kuralım. Bir ilmeğimizden bir çıkarıyoruz. Bir tane ilmek atıyoruz. 3 ilmek birden çıkarıyoruz. Sonra 3 ilmeğimizi tersten birden alıyoruz. Düz tarafa ipimizi atıp düzden bir çıkarıyoruz. Bir tel atıyoruz. Tekrar bir çıkarıyoruz. 3 ilmeğimiz birden oluyor. Sonra ters tarafa geçiyoruz. 3 ilmeğimizi birden alıyoruz. Düz tarafımızdan bir ilmekten 3 tane çıkarıyoruz. Şimdi bu örneğin püf noktası da burada biz 2 ördük. Onu hiç saymıyoruz. İlk ne yaptık? Bir ilmekten artırdık. Bu sonumuzda da kesme işlemi yapacağız. Sadece artırmayacağız. Yani bir tarafta artırıyorsak bir tarafta eksiltmemiz lazım. Eğer burada artıyorsa diğer son tarafta da kesmemiz lazım. Şimdi kestik. Artırma sırasındayız. Artırıyoruz. Kestik. Bir ilmeğin içinden 3 çıkardık. 3 ilmeğimizi birden kestik. İlmek çıkardık. 3 ilmeğimizi birden kestik. İlmek çıkardık.
3 ilmeğimizi birden kestik. Ne yapmıştık en başta? İlmek artırmıştık. Burada da kestik. Son 2 ilmeğimizi örelim. Tersten. Şimdi arka sıramız tümüyle ters olacak. Ters örgü. Evet arkadaşlar, şimdi örneğimizi arka taraftan kurduk. Ön yüzümüzden her zaman ters örgüyü öreceğimizi söylemiştim. Bu hiçbir zaman değişmiyor. Hep ters örgü öreceğiz. İkinci örneğimizi yapmaya sıra geldi. Bu başındaki iki ilmeği alıyoruz düz olarak. Ne yapmışız burada? Bakın burada kesmişiz. Bir tane ilmek var. Burada da 3 tane ilmek artırmışız. Ne yapacağız şimdi? İlmeklerimizi şimdi keseceğiz. Buradaki ilmeği kestiğimiz ilmeğin üstünden de bir ilmekten 3 ilmek çıkaracağız. Keseceğiz. İlmek çıkaracağız. Evet, en baştaki iki ilmeği saymıyoruz. Ondan sonra ne yapmışız biz? İlmeği kesmişiz. Ne yaptık? Şimdi sonuna geldik. Burada son 3 ilmeğimizden kalan ilmeği ilmek çıkardık. Sonra iki ilmeğimizi düz ördük. Arka sıramız yine ters. Bakın iki tane nohutumuz oluştu bile. Evet, ön yüzümüzü ters olarak ördük. Şimdi 1, 2, 3. nohutlarımızı yapacağız. 3. nohutlarımızı ilk yaptığımız sıra gibi arkadaşlar 2 ilmeğimizi düz örüyoruz. Ne yapmışız? Burada belli. Bunu hep çok dikkat etmemiz lazım. Bir ilmeğimiz burada kesmişiz. Bir ilmeğimizi şimdi artıracağız. Şimdi keseceğiz tersten. Bir ilmeğimizi artıracağız. Böyle 5 tane, 5 tane, yani 1, 2, 3 tane olmuş. 1, 2, 3, 4, 5 tane nohut yapalım. 6.'yı yaparken birleştirme yapacağız. Orada görüşürüz. Evet, şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nohutumuzu yaparken Sıra sonuna geliyoruz. Aynı şekilde ne yapmışız burada? Kesmişiz. Artıracağız. Son iki ilmeğimizi düz öreceğiz. 8 tane ilmek artıracağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A kısmımızı oluşturmak için. Şimdi buradaki diğer paçamızın ipini bırakıyoruz. Bu ipimizle devam ediyoruz. 2 düzümüz vardı. Kesiyoruz. Artırıyoruz. Kesiyoruz. Artırıyoruz. Aynı şekilde örüyoruz. Burada 32 ilmeğimiz vardı. Burada da 32 ilmek, 64, 8 daha 72 ilmeğimizi düz bir şekilde aynı şekilde nohutlarımızı şimdi arkayı döneceğiz. Ön yüzümüzde ters öreceğiz. Tekrar nohutlarımızı sırasıyla koyacağız. Artırdıktan sonra geldik yine başımıza. Arka ön yüzümüzde ters örgü ördük. Şimdi buradaki düz ilmekleri örmeyeceğiz. Ne yapmışız? 3 tane kesmişiz. Burada artıracağız. Keseceğiz. Artıracağız. Keseceğiz. Artıracağız.
Kestik. Evet, bakın diğer tarafa da aynı geldik. Artırıyoruz. Kesiyoruz. Böyle devam edeceğiz. Ta ki şöyle sayayım en başından beri 2, 4 buralarda olduğu için bunları 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 8, 30, 32, 34, 36, 38, 40 tane nohut yaptıktan sonra kollarımızı kesmeye başlayacağız. Evet, şimdi ben koltuğa kadar ördüm. 40 tane nohut söylemiştim. Koltuk kenarında kesme işlerine başlayacağız şimdi. 2 tane ilmeği devamlı örüyorum. 3 ilmek buradan alacağım. 3 ilmek birden kestim. Diğer taraftan da 3 ilmek keseceğim. Her gidiş dönüşte ondan sonra birer ilmek keseceğim. Şimdi baş taraftan 2 ilmek ördükten sonra 3 ilmek kesiverdik. Şimdi burada da 3 ilmeğimiz kaldı. 3 ilmeğimizi birden kesiyoruz ve 2 ilmeğimizi örüyoruz. Dönüşte de yine 2 ilmeğimizi ördük. 2 ilmek kesiyoruz. Örneğe geçiyoruz. Örnek neymiş? Burada bakın 3 kesim. Burada 3 kesiyorsak başında da bu tarafta da artıracağız.
Yani artırma işlemi şurada olacak. Sonra 2 ilmek keseceğiz. 2 tane öreceğiz. Böyle yaparak 40 ilmek olana kadar eksiltelim. Yalnız bu arada şunu aktarayım ben. Bu ördüğümüz arka ön daha önce örülmüştü. Önde ben eksiltmeleri 48 ilmek olana kadar buraya kadar ördüm. Sonra 40 ilmek kalana kadar şu düz kısmı ördüm. En son bir haroşe ve aradan geçirip kesiverdim. Oraya gelince öğreteceğiz ama ben arkayı buraya kadar öreceğim. Sonra bunu yapacağım. Yani 2 santim daha uzun öreceğim. Kesme işlemine devam ediyorum. 2 ilmek aldım. 2 ilmek daha bir ilmek kesiyorum burada. Şimdi şöyle püf noktası var. Burada mesela görüyoruz 3 kesim, bir artır. Burada 2 tane ilmeğimiz var. Bunları düz öreceğiz arkadaşlar. Yani püf noktalarını kaçırmayalım. Bir de çift sayı olduğu için hem baş kenardan 2 ilmek içeriden hem son 2 ilmek kala birer tane eksilttiğimiz için sayımız hep çift sayı olacak. Arada bir ilmeklerimizi saymamızda fayda var diyorum. Şimdi ben 40 ilmek kalıncaya kadar bu işlemi devam edeceğim. İki taraftan da kestik. Her sırada gidişte dönüşte 40 ilmeğimiz kaldı. Şimdi ön tarafımıza bakıyoruz. Şuraya geldik. Ters öreceğiz. Sonra 4 sıra düz bir haroşe kapatacağız. Ben özette geçeyim şimdi. Önümüz ön tarafında 48 ilmeğe kadar koltuğumuzu kesmiştik. Sonra bu ters ilmeğe geçtik. Düz 4 sıra düz ilmek, 4 sıra düz ördük. 40 ilmeğimiz kaldı. Kapattık. 40 ilmek kaldıktan sonra bu sıramızı düz tarafından ters örüyoruz. Sonra ön tarafımızda 4 sıra düz olacak şekilde öreceğiz. Bir sıra haroşe kapatacağız. Artık kesme işlemi yapmıyoruz.
Şimdi ön sıradan düz örgüyü 4 sıra ördük. Bir sırada arkamızda haroşa, yani buradan da düz örgü öreceğiz. Arka taraftan da bir sıra düz yapıp ön tarafta kapatacağız. Son sıramızda ördük. Şimdi kesme işlemine geçiyoruz. 1 2 3 4 5 6 7 8. 8 tane ilmek kesince şuradaki araya ben batıyorum. Bir ilmek son, yani yaptığım ilmeği üstünden atlatıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8. Sonra gelip şuradaki haroşanın ters örgünün üstündeki deliğe batıp çıkıyorum, üstünden atıyorum. Evet, 8 tane kapattım. Tekrar geliyorum. Buradaki ilmeği çıkarıp üstünden atıyorum.
8. Bu işlemi yapmamda başlamıştık. Nasıl başladıysak öyle bitirmek istedim. Evet. Şimdi arka tarafımızı da bitirdik. Askılarımızı yapacağız ve kenarlarımızı dikmeye başlayacağız. Arkadaşlar ben askılarını ince bir şekilde yapmak istedim. İsterseniz kalın bir şekilde de örüp dikebilirsiniz buraya. Şimdi son askımızı yapıyorum. İstediğiniz ölçüde, istediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. İki kat ipimizi çeviriyoruz bu uzunlukta. Sonra diğer uca getirip bırakıyoruz. Bu uç kısmını da bir düğüm atıyoruz. Şimdi dikeceğim. Dikimi de şuradaki köşeli kısma getiriyorum. Buradan dikiyorum. Kenardan dikmeye başladım ben şimdi.
Evet, bu pembiş tulumu torunum Arya'ya yapıyorum. İnşallah birazdan giydireceğim. Bir an önce bitmesini bekliyorum. Videoları çekerken böyle garip <laughs> sesini duyuyorsunuzdur. Evet, ortasına kadar geldik. Şu kol kıvrımına kadar bakın kaymasın diye ben buraya iğneyle takıverdim. Buraya kadar dikeceğiz. Bu tulumumuz bitmiş sayılır. Ben diğer kenarı da diktim ve A kısmını da diktim. Bakın. Şimdi birazdan torunuma giydireceğim. Çok merak ediyorum. Çok heyecanlı.
I had a dream.